Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün 30 Temmuz Cumartesi. 6 Temmuz gününde ekilen ikinci mahsul slajlık mısır suluyoruz yağmurlamayla. Bugün ekimden sonra dördüncü kez suluyoruz. İki kere 1 saat, bir kere 2 saat yağmurlama yapılmıştı şu ana kadar. Bugün de bir 2-2,5 saat kadar yağmurlama yapacağız buraya. Geçen yağmurlamayla dekara 10 kilogram bir gübre verdik. Bugün 24-25. gün. Gayet güzel bir durum var. Ektiğimiz zamanlarda bayram, Kurban Bayramı zamanında da havalar biraz serindi. İstediğimiz ölçüde gelişimini sağlayamamıştı ama son 3-4 gündür olan sıcaklarla önümüzdeki haftada hava sıcaklıklarından 35-36 dereceler olarak gösteriyor. İnşallah çok hızlı bir şekilde gelişimine devam edecek diye planlıyoruz. Bugünkü yağmurlamadan sonra böyle tahmin ediyorum ki bir hafta su istemez. Bir dahaki hafta sonu tekrar yağmurlama ile birlikte dekara 10 kilogram kadar yine azotlu bir gübre vereceğiz. Ondan sonra zaten yağmurlamalarda toplarız. Salma suya geçeriz. Maşallah.